Herkese merhabalar arkadaşlar. Sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir teoriyle yeniden karşınızdayız. Yalı Çapkını dizisinde olaylar e, bitmek bilmiyor. E, Orhan'ın sevgilisi diye diziye katılan Defne karakteriyle Ferit arasındaki bağın ne olup olmadığını henüz bilmiyoruz. Ancak gelen spoilerden ileri çıkarak böyle bir şey düşünüyoruz. Çünkü e, Defne karakteri ilk önce Orhan'ı değil Ferit'i görmek istiyor ve e, olaylar bu yönde daha da e, ciddileşecek gibi görünüyor. E, or, burada böyle bir teori ortaya çıkıyor. E, acaba Ferit Korhan Or, Orhan'la e, Gülgün'ün gerçek oğlu mu, yoksa Orhan'la e, Mine Tugay'ın canlandırdığı Defne karakterinin oğlu mu? E, bu yönde iddialar ortaya atıldı arkadaşlar. E, dizinin gidişatında bunlar hakkında daha fazla bilgi vereceğiz. E, şimdilik bu kadar. Umarım beğenirsiniz.